Selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Yasuo oynayacağım. Bildiğiniz üzere kombolarını vesaire paylaşmıştım. Ona da kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi karşımıza Yone var. Lethal Tempolu bir Yone var. Bakalım neler olacak. Yone birazcık bu matchup'ta e, avantaj sahibi. Ondan dolayı birazcık zor bir matchup olabilir. Bakalım nasıl halledeceğiz. Adamın bu arada kemik zırhı var. Ben o ürüne girmedim. Ama bakalım neler olacak. Şimdi Yone, Yone'a karşı oynarken onun ikinci şeyi e, havaya savurma olayıyla kendi hava savurmanızla engelleyebilirsiniz onu. Sizin zaten kalkan avantajınız olduğu için daha fazla e, Yone'a karşı iş çıkartabileceksiniz zaten late game'de. Şu an güzel. on iki farmında on iki tanesini aldık. Adamın dodge'ları fena değil. Şöyle E Q ile güzel bir damage çıkartalım. Evet, erken oyunda direkt bir gank yedik zaten direkt. Gank problem değil arkadaşlar. Sorun yok. Daha safe oynayarak halledebiliriz bu işi. Bakalım adam tekrardan buradan gelecek mi? Hayır, gelmeyecek gibi duruyor ama tekrardan gelebilir tabii ki de öne doğru açılırsak. Ondan dolayı elimden geldiğince bu köşede kalıp e, bekleyeceğim Yone'un pushlamasını. Zaten o wave her türlü üzerime doğru pushlayacak. Güzel, kaldırdık. O zaten geri dönecek. Bu taraftan kapatmaya çalışıyoruz. Niye Ignite harcadı onu ben de bilmiyorum ama burada ölecek zaten. Gayet güzel. Hiç sıçra kullanmasına gerek bile yoktu Wukong'un ama yine de fena değil bence. Güzel bir skor çıkardık. En azından onlar gank attığında e, skor çıkartamadılar. Biz de skorun sahibi oluyoruz burada. Şu an lane üzerime pushladığı için arkadaşlar tutup da oraya doğru yürümem mantıksız. Onun yerine üç beş tane C S'i feda ediyorum. Kaybetmeyi göze alıyorum ve ona göre safe kalıyorum. Zaten şu şeylerin X P'sini kaçırmadığınız sürece üç beş farmında problemi olmayacak. Hiç merak etmeyin. Zaten farm olarak da öndeyim hani baktığınız zaman. Önünüze gelen farmları alabiliyorsanız problem yok zaten. Şu özellik baksanıza çok iyi değil mi? Yani Yasuo'yu o yüzden bu kesinlikle mainleyin yani. Oynamaya çalışın bu şampiyonu. Yani farmları çok kolay alabiliyor. E, güçlü bir şampiyon. Geriye düşseniz bile geriye dönme imkanınız olabiliyor. Ondan dolayı bayağı iyi bir şampiyon aslında. Şöyle güzel kemik zırhını aldık. Bakın mesela trade'lerden de çok karlı çıkıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Buraya gelecek bu adam. Oo, nasıl şey yapmalı ya? Tüh. Güzel. Oo, çok garip bir an yaşandı ama bakalım. Güzel. Ignite'ını da aldık. O ultiyle demek ki savurduğu zaman çok garip bir e, pozisyon oluşuyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Şimdi hemen hızlı bir şekilde ittirip şey yapıyorum. Base atıyorum. Evet arkadaşlar, base'e geldik. Şu an e, bir tane can çalma itemi çıkmak istedim. Ölümsüz kalkan yayın diğer item olarak. Neden bin üç yüz gold'lu alamadım? E, çünkü gold'um yeterli değildi. Aslında ittirip bir tane buradan şey alabilirdim. Turret alabilirdim ama yine de Jarvan'a skor vermek istemedim. Çünkü o Jarvan'ın build'inin ilk item bile hiç hoşuma gitmiyor. E, ondan dolayı Skor vermemek çok önemli. Baksanıza adam üçüncü skoru falan çıkarttı. Umarım bu oyunu da toparlayabiliriz. Güzel. Adamı direkt solo kestim. Adam biraz bence tilt olduğu için böyle yaptı. Yani yoksa bu kadar önde olmama rağmen tutup da sırf savaş çizmeleri var diye böyle bir artistlik yapması hiç mantıklı değildi açıkçası. Evet arkadaşlar, şimdi item'ımızı çıktık. Ölümsüz kalkanya daha da yakınız. E, fakat şu an adam totemi temizledi. O yüzden Jarvan olabilir buralarda bir yerlerde. Şöyle bir görüş alalım. Aynen. Güzel. Ultimizi kullanacağız burada. Tamam. Adam kaçtı. Orada sıçrayla atmak biraz risk, riskli olabilir açıkçası. Ya çünkü yakalayamazsak falan problem yaşayabiliriz. Baksanıza bir kere Yone'la avantajı yakaladıktan sonra bir daha vermiyoruz elimizden geldiğince. Ve bu sayede adam cidden hiçbir şey yapamıyor yani. Şuradan bir yüz yetmiş beş gold da alacağız. Çok güzel. Bu maçtan sonra, bu maç erken biterse tabii ki de bir maç daha koyacağım. Ama o maçta zaten takım direkt F F verdi. Sadece biraz Jayce'le matchup'ı anlayın diye onu koymak istiyorum. Garip oynuyor. Baya, adam bayağı garip oynuyor. Ignite falan attı adam. Çok garip. Güzel sıçrasını kullandı. Yani sırf adamı kesmek için aslında bu hiçbir worth bir hareket değildi açıkçası. Ama yine de yapmak istedim adamı kesmek için. Niye o kadar şey yaptığını anlayamadım. Ee, shutdown'u vermemiz bir tık kötü oldu ama problem de değil. Evet, şu an ölümsüz kalkan yay avantajım var. Bundan dolayı yani olası bir bir v birde hiçbir türlü beni kesemeyecek arkadaş. Yani bir v birde hiçbir türlü kazanamayacağını biliyor. Ondan dolayı kaçması lazım. Bence bilmiyor hatta. Yanlış söyledim. Ölümsüz kalkan yayın varken hiçbir şekilde oynayamaz bana karşı. Çünkü iki tane kalkanınız olmuş oluyor. Bir pasifinizden gelen kalkan, avarenin yolu bildiğiniz üzere. Bir de şey var üzerine. Ölümsüz kalkan yay. Tabii ölümsüz kalkan yay bir pasif kadar şey değil ama yine de güçlü. Bu arada Jarvan'ı gördük şu totem sayesinde. Bu arada mutlaka dokuz levelden sonra toteminizi değiştirmeyi unutmayın. Özellikle top lane'deyseniz. E çünkü hem çok yakınlaşmadan uzaktan görüş sağlıyor hem de görüşü gayet iyi bir şekilde şey oluyor. Bakın Jarvan burada. Adamı zaten görmüştüm. Ondan dolayı problem yok. Şimdi buradan gelirse ölecek. Şöyle bir görüş atalım Jarvan'a doğru. Ne yaptığını görebilelim. Şey alıyor şu an. Oraya doğru yürüyeceğim hemen. Şu lane'in şey yapmasını istemedim çok.
Güzel. Buradan killimizi çıkarttık. Jinx de zaten yardıma gelmiş. Ahri'nin flash'ı gitti. Tamam ya, buradan sonra oynaması çok yanlış. Oynamaması gerekiyor canlı. Oo, bayağı hasarları varmış bu arada. Ondan dolayı çok bir şey yapamayacağız. Zaten canlar da az. Çıkmaları lazım şu an. Oo, Jarvan çok yakında. Ondan dolayı pek bir şey yapamayacağım. Aynen ama Yone da bana pek bir şey yapamaz yani. Şu an Rift'i aldı. Top lane'den açmak istiyorsa canım bayağı yüksek olmalı. Ama zaten çaldığım can dolayısıyla bayağı öndeyim. O Jarvan birazcık şey iyi oynuyor. Şu çalılarda pusuyor olabilir. Çünkü bu canla normalde Yone oynamaz ileride. Ondan dolayı elimden geldiğince safe kalacağım. Sanki Jarvan buradaymış gibi davranmam önemli. Gördük Jarvan'ı aşağıda. Tamam, problem değil. Sadece kuleye bir kere vuracak yani. Sonuç olarak. Aynı zamanda takım arkadaşlarım da yardıma geliyor. Ultime de çok az var. Girebilecek mi ultiyle? Bakalım. Burada Jarvan'ı keseceğiz gibi duruyor. Kal- kazandığı kalkan da bayağı fazlaymış bu arada Jarvan'ın. Ve burada dört kişi olduk. Yani ilk defa bir takım cidden benimle böyle oynuyor. Hiç normalde olmayan bir şey yaşanıyor şu an bu videoda. Takım normalde hiç yardıma gelmeyi sevmez. Ben top lane'de oynarken. Şu an bir an önce base atılmalı çünkü ejder var. O kule alındıktan sonra. Ejderi alamazsak problem yaşanabilir. Burada Ezreal ne yaptı ya öyle? Çok garip oyunlar dönüyor arkadaşlar bu şeyde, maçta. Bayağı garip oyunlar. Yani biri gidiyor, Jinx tek başına ölüyor. Ezreal geliyor, teleport atıyor. Ee, yarı candan fazla bir Xerath'a. Bilmiyorum, garip bir oyun. Ve şu an e, Jarvan muhtemelen bunun bir avantaj olarak bilecek ve Ejder'i burada almak istiyor diye düşünüyorum ben en azından. Jarvan'ı top lane'de görürsem direkt burada tek başıma alabilirim. Ama yok gibi duruyor. Jarvan oraya gitmeyecek gibi duruyor. Buraya gelinmeleri, gelmeleri lazım aslında çünkü ejder var. Ejderleri kaptırırsak o Jarvan bayağı problem yaratabilir. Ki alıyorlar da şu an. Şöyle çalmayı bir deneyim. Yok ya, olmayacak. Evet, orada verdik. Yapacak bir şey yok. Ya orada çok fazla şey yaptılar. İleride oynadılar. Ondan dolayı e, kaybettik. Yani orada kule alıp çıkmaları direkt lazımdı.
Yone zaten direkt geri dönecek bu noktada. Yapabileceği fazla bir şey yok. üç yüz elli gold verdi bu arada. Jarvan da bu şey, e, Jarvan da burada ölecek Rakan'la beraber. Güzel. Aldıkları Nash hiçbir işe yaramadı bu arada. Güzel. Wukong da onu kesti. Yani aldıkları aslında Nash hiçbir işe yaramadı. Ama benim yaptığım da büyük bir yanlıştı yani orada. Onu söylemem gerekiyor. Ya o çalıda hani Vision'ın olup olmadığını bilmediğimden dolayı ben yoktur diye tahmin ederek o hareketi yapmıştım ama yapacak bir şey yok. Problem değil. Şu an fight'larda bayağı kazanıyoruz açıkçası. Ee, gerek Wukong olsun, gerek Wukong'la benim kombom. Aynı zamanda Jarvan'ın da birazcık yanlış oynaması e, orada bize pozisyonu şey yaptırdı, kazandırdı arkadaşlar. Base atıp direkt e, birazcık defansif bir item çıkalım. Şu an e, A D yoğunluktalar. Gördüğünüz gibi Ahri dışında bayağı A D yoğunlukları var. Ondan dolayı şöyle bir item alınabilir. Ölümün dansı zaten bildiğiniz üzere güzel ve güçlü bir item. E, bu tarz bir durumda alınacak bir item da denebilir. Aynı zamanda çok daha fazla A D olarak yani problem çıkartırlarsa bizlere o zaman e, daha fazla armor'u arttırmaya yönelik koruyucu melek ya da e, direkt Bramble Vest'te de bir şey çıka- çıkabiliriz. Çivili zırh. Çünkü çivili zırh da bize aynı zamanda şey sağlıyor. Can çalmalarını engelliyor. Çünkü şu an bayağı can çalıyorlar. Güzel. Oo, o ulti neydi? Çok hareketli bir maç dönüyor ama Yone split push'ta şu an. O hiç hoş değil. Yone'un split push yapması. Ondan dolayı ben gidip Yone'un e, şeyini koruyacağım. Zaten bizim takım şu an bayağı hasara ve baskıya sahip. Ondan dolayı orayı korumam çok daha mantıklı bir hareket olacaktır. Baksanıza Yone burada şeyler alıyor. Jinx aslında buraya doğru geliyor. Bakalım. Şu an Ejder bayağı şeyde, yakın bir sürede çıkacak. Ondan dolayı Ejder'e doğru oynamak zorundayız. Aynen öyle. Xerath'ımız orada yakalanmazsa güzel olacak. Çok güzel bir combo ile ulti attık. Güzel, orada hepsini temizledim. Direkt triple kill'imizi çıkarttık. Burada aynı zamanda ben Ejder'i de alacağım. Burada problemimiz şeydi. En'in bir tık şey ee, uzaktı yani bize. Ondan dolayı şey yapamadım. Tam combo yapamadık ama e, Wukong'la çok güzel bir combo oluşturuyoruz gördüğünüz gibi. Aynı zamanda bu bize Ejder'i de kazandırdı. Gayet güzel.
Fight'larda böyle çok konuşamıyorum. Fokus olmam falan gerekiyor ama yine de genel olarak e, zaten şey yapıyoruz. Elimden gelince sizlere anlatmaya çalışıyorum. O pozisyonda da Eni dediğim gibi Eni'yi korumak istedim. Bir de Ahri'yi kesebiliyorsam keseyim dedim ama Ahri'nin daha ultisine bir şey daha varmış, stack daha varmış. Ondan dolayı e, yapacağım bir şey yoktu orada. Şimdi bakalım karşı takıma. Şu an bayağı durumları kötü açıkçası. Ben bayağı fedlendim çünkü. Death Dance'den sonra Bloodthirster çıkacağım. Neden? Çünkü Kanı Susamış size ekstra bir kalkan veriyor. E, bu da sizi ölümsüzlüğe daha da yakınlaştırıyor. Bir de üzerine Guardian Angel aldığımız zaman oyun zaten direkt bitecek. Takımımızın genel problemi birazcık böyle şey oynuyorlar. E, dikkatsiz oynuyorlar. Yani ben de aynı şekilde bu arada. Benim de oynadığım pozisyonlar oldu ama yine de çok böyle yani çok öndeyseniz bu kadar skor vermenize gerek yok. Baksanıza mesela çok beleş bir şekilde yone'a kill veriyor ve güzel. Bu çalı içinde ölmeyeceğim. Gayet güzel. Takımımız hem benim şeyim arttı. Ee, savaşlarda daha uzun süre dayanıklılığım. Bu arada hepsi ölümün dansı sayesinde arkadaşlar. Ee, ve hem de ölmüyorum yani gördüğünüz gibi öldürülemiyorum. Bir de dediğim gibi kanı susamış alındıktan sonra can çalmayla beraber çok daha ölümsüz bir hale geleceğiz. Jarvan bayağı iyi oynadı bu arada. Yani Jarvan'a karşı yapılabilecek hiçbir şey yok. Adam gayet iyi oynuyor. Ama olsun, biz daha iyiyiz. Şimdi bunun için de yaklaşık bir üç bin iki yüz gold lazım. yüz gold biraz fazla ama yapacak bir şey yok. Biz ölümsüz, ölümsüzlüğe yakınlaştıracak itemler almak zorundayız. Aynı zamanda bunun build'i değiştirilebilir. Karşıda çok fazla e, A P olarak hasar varsa aklın sonu alınabilir. Eğer nasıl hala neler çıkmanız gerektiğini, kombolarını vesaire bilmiyorsanız lütfen kartlardaki videoyu da izleyin. O video sayesinde de aynı zamanda Yasuo'nun taktiklerini, item bilgisini vesaire daha da arttıracaksınız. Rune olarak da bu maçta ben Lethal Tempo artı Kan Tadı ve e, Bounty girdim ama siz istediğinizi tabii ki de girebilirsiniz. Yasuo'ya girebilecek rune sayısı çok fazla. Yeri gelir Conqueror girilebilir, yeri gelir şey de girebilirsiniz. Lethal Tempo o tamamen sizin bileceğiniz ve matchup'lara göre de değişebilen bir iş. Şöyle ulti ile tekrar güzel bir combo. Zaten baksanıza adam çıkamadan direkt ölüyor. Güzel. Baksanıza o kadar fedim ki adamlar o kadar hasar çıkartıyor ama yine de nafile. Güzel. Ona daha da yakınlaşabiliriz. Gayet güzel. Xerath tamamladı zaten o kadar kovalamacayı ve oyun muhtemelen burada bitecek. Çok da güzel bir oyun oldu. Yasuo ile genel anlamda nasıl taşımanız, neler, hangi itemlar, hangi build'ler yapmanız gerektiğini de öğrendiğiniz güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi karşıda böyle çok fazla A D yoğunlukluysa ve savaşlarda sizden geldiğince uzun süre ayakta kalmak istiyorsanız o zaman mutlaka ölümün dansı çıkın ki e, çok fazla şey yapın.
Öne geçin arkadaşlar. Benim için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.